Arkadaşlar merhaba, iyi haftalar. Bu hafta farklı bir analiz yapacağız. Bu hafta DXY ve USDT üzerine analiz yapacağım. Çünkü DXY'nin son dakika atağı benim birkaç senedir takip ettiğim, aslında 2016'dan beri önemli olan majör bir seviyeyi yukarıya kırmasıyla sonuçlandı. Bu ne anlama geliyor? Bunu bir konuşmak lazım. Şu tarihi çok iyi hatırlıyorum. 2020'de, 2020'nin şu dönemlerinde DXY bu yukarıyı zorlarken burayı kıramaz. Önce bir hele burayı kırsın. Ondan sonra bakarız. Bu sefer bunu yapamaz demiştim. Çünkü burası Golden Zone. Böyle göstereyim. Golden Zone'u kıramaz. Önce bir kırsın, ondan sonra bakarız demiştim. Şimdi bayağı iştahlı bir şekilde kırmış oldu. Dolayısıyla şimdi bu yayını yapıyoruz. Peki DXY ne demek? Önce bunu konuşmak lazım. Yani bu grafiğe bakınca biz neyi anlamamız lazım? Bunun artması ne anlama geliyor? Düşmesi ne anlama geliyor? Aynı şekilde USDT.D aynı şekilde bir tanesi dolar, bir tanesi Tether'ın indeksi, diğeri de dominansı. Benzer şeyler yani. Şöyle anlatayım. Şimdi buranın dünya olduğunu düşünün. Değişik bir giriş oldu. Buranın da finans dünyası oldu. Yani bu finans dünyasının içerisine borsaları koyabilirsiniz, kriptoyu koyabilirsiniz, forex'i koyabilirsiniz, altını, gümüşü, her türlü yatırım aracını koyabilirsiniz türevlerini. Şimdi normal dünyada bir gelirlerin olduğunu, bir de giderlerin olduğunu düşünün. Bu gelir olsun. Bu da gider olsun. Evet, bunun rengi değişik olsun o zaman. Şimdi gelirler fazla olduğunda, yani dünyadaki şirketlerin, insanların, devletlerin, her türlü sistemin, her türlü ekonomik birimin geliri giderinden fazla olduğunda bu aradaki fazlayı bu ekonomik hayatlarından çıkarıp değerlendirmek daha fazlası olması ümidiyle finans dünyasına aktarırlar. Yani finans dünyasında paranın aktarılabilmesi için gelirin giderden fazla olması gerekir. Bazı dönemlerde Gelir giderden fazladır ve sürekli para arzı fazladır. Paraya ulaşmak kolaydır. Bu tip dönemlerdeki fazla para türev enstrümanlara, finansal enstrümanlara gider. Kripto piyasası da bu piyasalardan bir tanesi. Bazı dönemlerde de gelirler giderleri karşılamaz. Giderler daha fazla olur. İşte bu dönemlerde insanlar çarkı çeviremediklerinde daha önce fazla olarak buraya kaydırdıkları tutarları tekrar bu sistemin içerisine sokmak durumunda kalırlar. Ve burada satarlar ellerinde ne varsa. Yani ilk başta en az ümitte olduklarını, sıra belli bir herkesin mantığı farklıdır. Ama giderler gelirlerden fazla olursa bu durumda buradaki tutar çekilir, buraya aktarılır. Çünkü çark dönmez burada. Normal hayat dönmez. Şimdi gelirler neden giderleri karşılamayabilir? Mesela enflasyon yüzünden. Eskiden de 100 birim paranız vardı. Hadi dolar diyelim. O 100 dolarla bu kadarlık şey alabiliyorken enflasyon olduğunda artık 100 dolarla bu ihtiyacı karşılayamazsınız. İşte o zaman ek koymak zorunda kalırsınız. Dolayısıyla dünyadaki enflasyonun artışı giderlerin gelirlerden fazla olmasının bir sonucudur bir şekilde ve enflasyon fazla olduğunda artık gelirler giderleri karşılamayabilir. Buradan, bu dünyadan para aktarmak gerekebilir. Ve bu kısa girişten sonra DXY grafiği aslında dolara olan ihtiyacı gösteren bir grafik. Yani DXY grafiği aşağı indiğinde dolara ihtiyaç azalıyor. Çünkü gelirler giderlerden fazla ve o fazla finansal enstrümanlara kayıyor. Dolayısıyla burası aşağı olduğunda borsalar, yatırım araçları, türev enstrümanlar yukarıya gidiyor. Burası yukarıya gittiğinde dolar ihtiyacı oluyor demek oluyor. Ve diğer piyasalardan çıkış oluyor. Dolara kaçılıyor. Şimdi bu bakış açısıyla DXY'ye ve USDT-D'ye baktığımızda işte yukarıya bu bahsettiğim yeri kıran fiyat dolar ihtiyacının fazlalığı nedeniyle oluşan hareket demek oluyor. Mantıklı. Yani dolar ihtiyacı artıyor. Yani işte her zaman olmak zorunda değil ama gelirler giderleri karşılamıyor. Yani diğer piyasalardan çıkış olabilir. O yüzden önemli bu. O yüzden işte bununla ilgili iki tane üst üste attım. Burada rahattım çünkü Golden Zone'du. Şimdi değilim çünkü kırıldı. Dolayısıyla buranın yukarı gitmesi sevimsiz bir şey. Şimdi 2 haftalık bakıyoruz. Bunu bir haftalığa getirelim. Ne demek istediğimi daha böyle bir anlaşılır şeyle göstermeye çalışayım. Soldaki grafik DXY grafiği olsun. Sağdaki de Bitcoin grafiği olsun.
Şöyle bakalım. Şimdi DXY'de dolar ihtiyacının azaldığı şu dönemde ne dönemi, hangi zamanmış? 16 Mart 2020'de başlayan ve Ocak 2021'e kadar süren düşüşte bakalım Bitcoin ne yapmış? 16 Mart burada, 20 Mart burası işte aşağı yukarı buradan başlıyor. Ocak dedik, 2020 mi dedik? Evet. Buralara kadar süren dönem. Yani DXY'de şu trend olduğunda Bitcoin'de şu trend oluyor. Bu her zaman böyle olmak zorunda değil. Ama ana hatlarıyla büyük hareketlerde DXY arttığında mesela 24 Mayıs 2021'de başlayan hala devam eden bu yukarı trendde neydi tarihi? 24 Mayıs 2021. Mayıs 2021 Bitcoin şu aşağı trendi yapıyor. Arada bir buradaki kararsız dönemde Bitcoin bir ayrışmaya çalışıyor. Ama sonuçta dolar ihtiyacı artıyor. Bitcoin fiyatı düşüyor. Çünkü satıyorlar. Bu dönem şu demek uymaması, burada doğan ihtiyacı Bitcoin satarak değil de başka enstrümanlar satarak karşılamış olabilirler demek. Böyle de bir korelasyon var. Şimdi fazla tekniğe girmeden demek istediğimi anlatayım. Yanlış yere. DXY'de böyle bir görüntü var. Bunu sayıma dökmeye kalksam, bir sayıma dökmeye kalksam, buradaki önce major rezistans bu. Yani buradaki bu direnç kırılmış oluyor. Bu sadece Golden Zone açısından değil, burada formasyonlar şunlar bunlar açısından da anlamlı bu arada. Buna göre biz A, B, C ile bu her neyse bunu tamamlamış oluyoruz. Ve şimdi bunun karşı bacağı doğmuş oluyor. Ve bunun böyle bir hedefi var. Buraya alabiliriz hatta bunu. Logaritmaya göre hedef. Böyle bir hedefi var. Ve işte şu dönemlerde Bitcoin'in ne olduğunu gösterdim az önce. Buna işte şu açıdan bakarsak 1, 2, 3, 4, 5 yapmış gibi görünüyor. A, B, C'de tamamlamış görünüyor. Median line'ı zaten Pitchfork'un median line'a değme ihtimali benim Pitchfork, Andrews Pitchfork eğitimi gördüyseniz %80 biliyor olmanız lazım. Ve buraya bakınca şu oluşan agresif yere, oraya da günlük bakalım. Burası bayağı korkutucu bir yer.
Ya burada da ben 6 tane 1-2 görüyorum. Bu büyük trendlerden önce oluşan harekettir. Bu Fib 50'de bitiyor. Bu Fib 50'de bitiyor. Bu Golden Zone'da bitiyor. Bu aradaki Golden Zone'da bitiyor. Bu işte 0.382'de bitiyor. Hepsi de agresif. Hepsi de bayağı 4 dörtlük 1-2. Şimdi DXY'deki durum bu. USDT dominansa bakalım. Şimdi bu grafiği bana daha önce sordular arkadaşlar. Ve şöyle bakmıştım. Çok önemsememiştim grafiği. Buradaki fincan kulp işte tobomsu yapıyı falan söyleyip ona göre bir hedef belirlemiştim bununla ilgili. USDT ile tutmuş görünüyor. Bunda da bu yapıyı alıp bu yapıyla karşılaştırırsak, yani Bitcoin ile karşılaştırırsak, burada günlükmüş, burada da günlüğü alalım. Şimdi işte zaten bariz meydanda. Yani şu tarih 27 Mart 2022. Şurası 27 Mart 2022. Yani USDT dominanstaki şu artış Bitcoin'deki şu düşüşe tekabül ediyor. Peki biz bunları niye yapıyoruz? Bunun için yapıyoruz. Şimdi bu enstrümanlardaki artış bize aleyhimize durumlar. Peki o zaman biz bu enstrümanlarda neredeyiz ve bir sonraki hareket ne olabilir? Bunu da gösterdim. DXY'de. Buna herhangi bir isim vermiyorum. 1, 2 veya A, B. Ama bu hareket tamamlanmışa benziyor ve buranın hedefi burası. Korkutucu bir yer. Yani fiyat yüzler, fiyat demeyeyim de değer yüzler. Burada 140, 150'ler falan, 130'lar öyle şeylerden bahsediyoruz. Yani %40 büyümeden bahsediyoruz. DXY, USDT dominansa gelince şimdi buna bakarken işte dedim ya, buradaki fincan kulp gibi harekete falan bakmıştım etmiştim ama buna lineer bakınca daha korkutucu bir manzara var. Yani buradaki sayımım şu. Biz ABC ile 1, 2, ABC ile 3, 4, burada 4 bir flat düzeltme. ABC ile 5 yaptık ve bu 1, 2 Golden Zone'da bitti. Lineer bakınca resim fevkalade korkutucu. Buna göre burası 1. Burada 2'yi yaptık. Bunun 3'üne gidiyor. Sonra 4'ü gelecek. Sonra 5'i var. Dereceden yapayım.
Yani işte grafikte artışların neye tekabül ettiğini anlattım. Buradaki bu sayıma göre ki oldukça tutarlı, öyle söyleyeyim, iç sayımlarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla ilgilenenler yakından baksın. Yani sevimli değil durumlar. Peki bunlar ne demek? Bunlar şu demek. VLX'te ki şu bearish, yani bizim 1, 2, 3, 4, 5'i yapıp 11 yıllık cycle'ı düzeltiyor muyuz soru işaretini masaya getiriyor. Bu Bitcoin'de, Ethereum'da hayat hikayesi şöyle bir şey. Acaba biz burada böyle bir bearish, bakayım bearish neredeydi? Böyle bir bearish 1, 2, 3, 4, 5 yaptık. Bunun düzeltmesine mi gidiyor ki hedefleri 50 dolarlar, 20 dolarlar falan bu hareketin kesin doğuruyor. Karamsar olmayın. Bu bir erken sinyal. Ama DXY'de takip ettiğim yerin yukarı kırılması ve bu bakış açıları korkutucu. Bu olasılığı gözden kaçırmayın. Evet, bu kripto, kriptonun sağı solu belli olmaz. Her zaman buradan işte Golden Zone'dan bu uçuşa da geçebilir. Bu bir senaryo. DXY'deki kırılım neticesinde bu senaryoyu bu hafta anlatmaya karar verdim. Bu kırılış bana göre sevimsiz bir kırılış. Kırılış ve bu nedenle işte dikkatleri çekmek istedim. Yani şu hoş olmadı. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.